Evet, hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımım yine değerli izleyicilerimin isteği üzerine olacak. İki deste halinde hazırladım. Aklınızdaki kişinin bu sefer travmalarına bakacağız ve şu anki ruh hali, bu travmalarından dolayı nasıl bir ruh halinde buna bakacağız. İlk destede lapis lazuli iksir şişem var, cadı tarotu. İkinci destede de necef taşı ve Marsilya tarotu arasında odaklanıp seçin. Aklınızdaki kişinin travmaları ve şu anki ruh halinin yansıması. Şu anki ruh hali nedir? Necef'i kenara alıyorum ve hemen lapis iksir şişesini seçenlerle başlıyoruz bakalım. Cadı tarotu. Tılsım dokuzlusu ters, kupa dokuzlusu, değnek altılısı ve kupa dörtlüsü ters. Şimdi bu insan öncelikle geçmişte çok büyük bir travma yaşamış. Ya evini kaybetmiş ya parasını kaybetmiş, ailesini kaybetmiş. Yani burada maddi manevi bir kayıp yaşamış. Bundan 9 yıl öncesini veriyor. Kişinin yaşından 9 yıl geriye giderseniz yaşadığı travma tam da bu dönemlere denk gelmiş olabilir. Ya da 9 yaşında da yaşamış olabilir bu travmayı. Çünkü 9 sayısının altını çok çizmiş. 9, 19 gibi yaşlarda yaşamış olabilir. Bu insanın ciddi bir kaybı olmuş. Ve normalde bolluk, bereket, rahat içinde yaşadığı her şeyi kaybetmiş hayatında. Yani bu ev düzeni olabilir, ailesinin, annesinin, babasının boşanması olabilir, bir hırsızlığa uğramış olabilir, parası çalınmış, iflas etmiş olabilir vesaire vesaire. Bununla alakalı yaşadığı bu maddi manevi kayıplar onun hep hayatta dikkatli olması gerektiğini ve çok çalışması, sürekli zafer peşinde koşması gerektiği gibi bir düşünce yaratmış bu insanda. Yani çok çalışmalıyım, çok sıkı ve her tür dileğimi gerçekleştirebilecek duruma gelmeliyim. Bu insan çok hırslanmış. Çok böyle hayatında güven ve istikrar arar olmuş. Yani geçmişte yaşanan bu kayıp onun için güven ve istikrar aramasına sebep olmuş bu hayatta. Ve genelde aşk hayatında, duygusal ilişkilerinde insanlardan aşırı güven talebinde bulunuyor olabilir. Ya da aşırı hani böyle her şeyi ben bilirim, ben yaparım, benim dediklerim olacak, bu ilişkinin zaferi benim elimde olmalı diyen bir yapıya bürünmüş olabilir. Hayatta her şeyde, her alanda çok fazla büyük başarı isteyen ve aşırı hırslı olan, kaliteli ve rahat yaşama yönünde çok fazla hırsları olan bir insan haline dönüşmüş ve toplum tarafından onaylanma, saygınlık görme isteği çok var bu insanda. Ama biraz böyle sanki hani başkalarını dize getirme, özellikle de hani bunu ona yapan bir insan varsa, mesela anne babası ayrıldıysa bunun boşanmalarına sebep olan ya da işte parası maddi anlamda kayıp yaşatıldıysa onlara karşı bir zafer kazanma gibi bir hayat amacı var bu insanın ve bundan da sanki böyle zafer kazanıp gurur duyma isteği içerisinde. Şu anın enerjisine baktığımda geçmişteki o kötü enerjiden biraz sıyrılmış, kendi hayatında moral toplama aşamasında. Bu hırsları sayesinde biraz başarılar kazanmış, özellikle de maddi konularda başarı sağlamış olabilir ve yalnız bu durum onu birazcık maymun iştahlı yapmış. Yani çok hırsla başlıyor işlere veya ilişkilere ama böyle bir anda da bu amacını yerine getirdikten sonra, mesela sizinle böyle bir ilişkiye başladı, tamam. Ondan sonra yeni hırslara kapılıyor olabilir. İnsanlara karşı güveni kaybolmuş. Hayata karşı güveni kaybolmuş bu insanın yaşadığı travmadan ötürü. Şu anın enerjisine bunlar yansıyor. Yani ruh hali biraz güvensiz, yeni ilişkiler, yeni iş bağlantıları kurma peşinde ve birazcık duygusal anlamda körelmiş. Yani çok uzun süre yalnız kalmış olabilir hayatında. Buna bağlı olarak da duygularında körelme var. Geçici ilişkilere takılıp kalan bir insan. Ya da şöyle söyleyeyim, hani sürekli yeni insanlar tanımak isteyen bir anlık enerjisi var. Peki. Evet, her şeyden, herkesten uzaklaşmak durumunda kalmış bu insan, yaşadığı travmadan ötürü ve bu yüzden her zaman farklı fikirlere, farklı kapılara açık olma isteği içerisinde. Yani sürekli yeni şeyler denemek, yeni yerlere gitmek, yeni yerler tanımak, yeni insanlarla tanışmak, sizden de uzaklaşmış olabilir bu yaşadığı travmalardan ötürü ya da bu travmaların hala etkisinden ötürü. Evet, bu insan aslında bağlarını kuvvetlendirmek istiyor ve köklerini sağlamlaştırmak istiyor. Bu yönde sanki böyle eğitim alma isteği içerisinde. Çünkü bu yüzeysellik, şu anki ruh hali onu mutlu etmiyor. Yani şu anki hiçbir yere kök salamamak durumu onu mutlu etmiyor. Ama birazcık bununla ilgili de geçmişte yaşadığı travmadan ötürü fobisi var sanki. Bununla ilgili öğrenmesi gereken çok şey var.
Evet, bu insanın hatta yaşadığı travmadan ötürü bir kötü alışkanlığı olabilir diyor. Yani böyle bile bile kendisine zarar verecek bir şey yapıyor olabilir. Hala toksik bir ortamda, toksik bir ilişkiye bağlı ya da zararlı madde alışkanlığı olan bir insan olabilir. Kendisine kötü geleceğini bildiği halde tekrarladığı bazı davranışları var. Bu travmadan ileri geliyor. Şu an anda bile mesela belki sigara içiyor, belki çok alkol alıyor. Kendisine kötü geleceğini bildiği halde. Evet, korkuları var bu insanın ve bu korkularının temelinin çocukluğa dayandığını söylüyor. Dediğim gibi burada çok derin bir travması var bu insanın ve sanki böyle içindeki çocuğa yara aldırmış ya da çocukluk döneminde ona yapılmış bir travmadan ötürü ciddi derin korkuları var ve bu korkular genelde kaybetme, hayallerini gerçekleştirememe, çocukluk hayallerine sahip olamama ya da çocukken kurduğu ben ileride böyle böyle olacağım, ben şöyle bir insan olmalıyım gibi düşünceleri gerçekleştirememe, kendini başarılı hissedememe gibi korkuları var. Bu yüzden de sürekli aslında kafa dağıtmak için böyle alakasız alakasız şeylere çekiliyor, cezbediliyor. Yani kendi hayatında mesela odaklanması gereken bir ilişkisi varsa aşk ilişkisi, genelde gidiyor onu değil de işi tercih ediyor. Böyle bir blokajı var. Ya da diyelim tam bir büyük aşka kapılacak bu insan. Gidiyor başka bir insana tutuluyor. Ya da gidiyor mesela çok güzel giden yıllardır süren bir ilişkisi var. Gidiyor bir insana aşık oluyor. Cezboluyor, cezbediliyor. Yani bu yaşadığı travmadan ötürü sağlam bir yere tutunamama, kök salamama durumu var anlık enerjisinde bu insanın. Çünkü güven kaybı oluşmuş. Evet, kendini korumasız ve savunmasız hissediyor zaman zaman. Bu yüzden her şeyini de gizli yapmaya çalışıyor. Anlık enerjide de böyle. Ve yalnızken daha mutlu bu insan. Kendini böyle sanki yalnızken daha rahat, huzurlu hissediyor. Evet, ilk deste dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum. Hemen gelelim ikiye bakalım. İkinci deste. Hoş geldiniz Necef Marsilya Tarotu. Aklınızdaki kişinin travmaları ve anlık enerjisi. Oo.
Uf, burada çok ağır bir şey yaşanmış. Şimdi burada sürekli saraylı ve büyük arkana kartları geldi. Bu insan çok ciddi bir şeyden geçmiş. Yaşadığı şeyler çok ağır. Özellikle de bir insandan ona yapılmış çok büyük kötülükler var. Ya, yani fiziksel ya ruhsal anlamda ciddi travmaya sebep olmuş bir insan bu kişinin hayatında. Erkek gibi görüyorum ama dişil de olabilir. Yoğun bir dişil enerji de veriyor. Ama bu insan insanlardan çok yara almış geçmişinde. Anne figürü olur, baba figürü olur. Anneden de getirdiği bazı sanki annenin çok dominant olması durumu, baskın olması, anneden mesela dayak yemiş olabilir zamanında. Ve sanki burada eşle de alakalı bu yüzden hep sorunlar yaşamış. Yani evlilik yaptıysa boşanmak durumunda kalmış, eşiyle anlaşamamış. Çünkü o annenin onu ezme durumu hep mesela eşin de ona aynı şekilde davranacağını düşündürtmüş. Babaysa problem, babaysa çok ağır şeyler yaşamış. Babası sürekli onunla dalga geçen, aşağılayan, küçük gören bir erkekmiş. Burada hani anne baba ayrılmış da olabilir bu insanın hayatında ama birlikte de olabilirler. Fakat burada gerçekten ailesinde özellikle de diyor ki hava veya su grubu enerjisi taşıyormuş. Kova, terazi, ikizler veya balık, akrep, yengeç, oğlak. Sizin de aklınızdaki kişi bu enerjilerde olabilir ama hani bu enerjileri taşıyan ailesinde her kimse, anne de olabilir, baba da çok önemli bir figür. Onun çok büyük ruhsal sıkıntıya girmesine sebep olmuş yıllar yılı. Ve bu sanki böyle ergenliğe kadar sürmüş, ergenlikten sonra artmış olabilir. 15 sayısı 3 ila 15 yaş arası mesela gelişimi için çok önemli yıllar içerisinde yayılmış bu yaşadığı durum. Ve 15 yaşından sonra hani bunun etkisini daha az hissetmeye başlamış olabilir, evden ayrılmış olabilir ya da bağını kesmeye çalışmış olabilir bu insan ama aldığı travma o kadar büyükmüş ki artık kendisi de hayata şüpheyle bakıyor. Özgüven eksikliği var. Bir kadının hayatına girmesinden çok korkuyor çünkü kadın figürlerin onu domine edeceğinden, yönlendireceğinden, baskılayacağından, dişil enerjinin onu baskılayacağını düşünüyor. Burada aklınızdaki kişi dişil de olabilir. Bunu lütfen anne problemi olarak alın o zaman. Bu insanın ciddi şekilde anne veya baba teması var travma olarak. Hatta psikolojide vardır. Oedipus veya Elektra kompleksi olabilir mesela bu insanın. Bu aklınızdaki insanın.
Şimdi anneye aşık olmuş. Normalde hani Elektra Oedipus kompleksinde özellikle bu vardır ama anneden de bir yandan hani içten içe nefret ediyor. Çünkü anne aşırı şekilde kontrolcü, baskıcı, domine ediyor. Ve bu insanın hayatında duygusal anlamda da bağının olduğu birisi varmış. Çok önemli bir insan veriyor. Eş olarak kendisine düşündüğü bir insanı veriyor. Bu siz olabilirsiniz. Bu kişiyle de yaşadıkları o yüzden ona travmatik bir şekilde geri dönüyor diyor. Yani ne yaşamışsa annesiyle babasıyla aynısını ilişkiye yansıtıyor bu desteği seçenlerin aklındaki kişi ve hayal kırıklığı oluyor. Sonuç sürekli ayrılık yaşanıyor. Anlatabiliyor muyum? Ve siz bunu sanki seziyorsunuz, biliyorsunuz. Siz sezgileri kuvvetli insanlarsınız. Ya da böyle tarot, ruhani rehberlik yapan insanlardan bilgi alıyorsunuz. Siz bunu seziyorsunuz, hissediyorsunuz bu insanın travmasını. Şu anın enerjisine baktığımda şu an bu insan rezalet durumda. Yani bunu söylemeyi istemezdim. Biz olumlu konuşmayı severiz, olumsuzluk sevmeyiz ama bu insan ya negatif bir etkinin altında ya negatif bir enerjinin altında. Hiçbir şey işlemiyor. Tamamen karanlık görünüyor bu insanın enerjisi. Bu insana anne özellikle uğraşıyorsa negatif etkiler de yapıyor olabilir. Kendine bağlama amacıyla. Eski eşse bu eski eş kendine bağlama amacıyla negatif etkiler de yapıyor olabilir şu anda dahi. Anlık enerji de böyle verdi çünkü. Bu insanın aklınızdaki kişinin şu an madde kullanımı varsa artmış olabilir, madde bağımlılığı yaşıyor olabilir. Şok, depresyon veya psikolojik rahatsızlıklar yaşıyor olabilir. Şiddete çok eğilimli bir enerjisi var. Çünkü bu bağlantıdan kurtulmak istiyor, bu yaşadığı travmadan kurtulmak istiyor ama hayatından o figürü de çıkaramıyor çünkü çıkaramayacağı bir figür. Bir aile figürüyle ilgili bir travması var. O figürü çıkaramadığı için de şu an ciddi böyle negatif enerji etki altında bu insan. Ve sanki bu kişiye bağımlılığı yüzünden ya da bu travmaya bağımlılığı yüzünden hayatta hiçbir şeye de bağımlılık çalıştıramıyor. Özellikle de enerjisi berbat, cinsel enerjisi de berbat. Daha çok böyle aşksız cinsel birliktelikler yaşamayı tercih ediyor olabilir. Cinselliğe de düşkün çünkü. Ama bir insana bağlı kalmak ona bu yaşadığı aile bireyiyle olan travmayı anlatıyor. Çünkü o bireye bağımlı. Travmalarıyla bağımlı. Bu insanla siz belki de dinliyorsunuz, niyet ettiğiniz kişiyle bir ruhsal yolculuktasınız. Bu insanın gerçekten ruhani anlamda çok da yükselmesi gerekiyor ve siz sanırım yol gösterici olacaksınız ya da onun adına bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Bir yola girmişsiniz.
Fakat bu insan hala kendini aşırı derecede eli kolu bağlı hissediyor. Yaşadığı travma ile ilgili yapabileceği hiçbir şey olmadığını düşünüyor. Aradaki bu insanla da bağları kesemeyeceğini düşünüyor. Yani bu insan beni bağlamış, ben bu durumun içinden çıkamam gibi bir yanılsamanın içinde. Evet, burada kesinlikle bir hilekarlık var. Bakın bu insan sizden bu durumu da saklıyor. Yani bu durumuyla alakalı hiç bahsetmiyor, konuşmuyor. Hatta öğrenmeye çalışırsanız geçiştiriyor ya da öğrenmemenizi sağlıyor. Ama aynı zamanda onun hayatında hilekar bir birey var. Hatta bu figür, bu aile figürü onu kendi amaçları doğrultusunda da kullanmaya çalışıyor. Yani belki maddi çıkarları var, belki başka çıkarları var. Bu kişi onun elini kolunu bağlıyor ki hani o çıkarların içinden sizin aklınızdaki kişi çıkamasın. O tuzağın içinden çıkamasın. Zaten bu insanın en büyük şu an yaşadığı sıkıntı da aşık olmakla, aşkı paylaşmakla alakalı. Size kucak açamıyor mesela. Hiçbir zaman kalbini açacağı kadar güvende hissetmiyor. Yakınlık kurmaktan çekiniyor. Çünkü yakınlık kurduğu insanın ona, yani baş insanın ona hilekarlıkta bulunduğunu düşünüyor. Bu çok güven sarsıcı olmuş onun için. Kendini hep farklı hissetmiş. Yani bulunduğu ortamda çok küçük yaşlardan itibaren ailesinin içinde ona deli demiş olabilirler. Sen hastasın, sen delisin, sen sıkıntılısın, sen bize benzemiyorsun, sen bizim aileden değilsin. Hani böyle bir dışlanmışlık tavrı içerisinde ve sanki bu yaşadığı tutum girdiği ortamlarda da devam etmiş. Hep kendini farklı hissetmiş olabilir okul hayatı boyunca, işte eğitim hayatı boyunca, ilişkilerinde hep kendini o ortamda yabancılaşmış gibi hissediyor. Ne kadar yakın olursa olsun. Çünkü ailede hep yabancılık çekmiş. Evet, neyi iyileştirmesi gerekiyor? Bir kere kök çakra ile ilgili blokajı var ve dediğim gibi bu insanın çok yüklü bir cinsel enerjisi var ama bunu yanlış yönlendirdiği için bu kök çakradaki enerjiyi daha çok tek gecelik ilişkilere yöneliyor. Çok ilişki yaşıyor ama hiç ilişki yaşamamış oluyor veya kök çakra ile ilgili sıkıntısı var. İlişki yaşamamaya çalışıyor, cinsellik yaşamamaya çalışıyor. Hatta mesela hanımefendiler için dinliyorsanız vajinismus olabilir bu insanda. Öyle bir kendini sıkma tutma durumu var. Çünkü bu insanın kök çakrasının dengelenmeye ihtiyacı var. Kök çakrası zaten bizi ailemize de bağlayan çakradır. Ve sanki hani oradaki bu blokaj bu insanı ya hiç cinsellik yaşamamaya ya da tek gecelik hiç arada bağlantı kurmayacağı insanlarla ilişki yaşamaya sürüklüyor.
Evet, zaten bu insan gerçekten bakın bir yakınlık kurulacağı zaman 40 kere düşünüyor. Ruhani anlamda yakınlık kurmak ya da bir insanla iletişim kurmak bu insan için çok zor. Özellikle de siz bu kişinin ruhuna dokunduysanız gerçekten kendini içe çekmiş olabilir. Yani ay bana ne oluyor, ben inanamıyorum. Yani yakınlık kurmakla alakalı sıkıntısı var bu insanın. Bırakın ruhaniyi, fiziksel yakınlık kurmakta bile sıkıntıları olan bir insan. Dediğim gibi travmasında mesela şiddet de görmüş olabilir. Evet, hep toplum tarafından ya da aile tarafından dışlanmış. O yüzden sanki böyle bir maske takmak zorunda hissediyor kendisini. Kimse onu olduğu gibi sevmeyecek, kimse onu beğenmeyecek. Herkes onu deli gibi görecek ya da herkes onunla dalga geçecek gibi bir inancı var bu insanın. Ve çok öfkeleniyor zaman zaman. Aşırı bir siniri var. O da buradan geliyor. Kendini rahatlatmaya çalışıyor. Bunu da hani duygularını dışa vuramadığı için sanki böyle cinsel enerjisini orada burada <laughs> hani böyle tek gecelik bir şeyler yaşayarak, harcayarak atmaya çalışıyor o sinirini üzerinden. Bu da olabilir. Ve kendi düşüncelerinden aslında özgürleşmesi gerektiğini söylüyor kartlar. Aklınızdaki kişinin travması böyleymiş. Peki, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.